Merhaba arkadaşlar. Bugünkü dersimiz 15-17. yüzyıl felsefesi. Daha önceki yüzyılda 2 ve 15. yüzyıl felsefesini işlemiştik ve diğer dersimizde Orta Çağ'ı genel anlamda ele almıştık. 15-17. yüzyıla geçmeden önce ben kısa bir özet yapmak istiyorum. Çünkü Orta Çağ'ı gerçekten çok iyi bilmemiz gerekiyor ki 15-17 nasıl şekillendi? Biz 15-17. yüzyılda daha çok Orta Çağ'ın etkisini görüyor muyuz, görmüyor muyuz? Ondan bir uzaklaşma mı? Bunu değerlendirmek için Orta Çağ felsefesini çok iyi bilmemiz gerekiyor. O yüzden bir önceki derste bahsettiklerimi kısaca toparlamak istiyorum. Biz o milattan sonra 2. yüzyıl, milattan sonra 15. yüzyıl adını verdiğimiz Orta Çağ felsefesinde genel itibariyle konu olarak dini görmüştük. Yani bizim genel bir çerçevemiz, felsefe üzerindeki konumuz dindi. Din üzerinde yapılan çalışmalar, felsefenin dine uygun yapılması, diğer alanlarda da dinin hakim olması Orta Çağ'ın genel aslında disiplini bize veriyordu. Biz Orta Çağ'da daha çok dini konularla ilgilenirken onun yanında İslam medeniyetleri kendi alanında başka konularla da ilgileniyordu. İşte bilimdir, tıp alanı gibi hani bilimsel alanlarda, işte mühendislik alanı gibi alanlarda, astronomi gibi alanlarda da çalışmalar yapıyorlardı. Ama Orta Çağ'ın Batı dünyası dediğimiz Hristiyan dünyası din konuluydu genelde. Hatta bilimde ve sanatta gerileme yaşanıyordu. Daha çok dini otoritelere karşı gelmemek esastı. Bundan dolayı da tam anlamıyla Orta Çağ'da özellikle Hristiyan dünyasında akla önem vermemek, insana önem vermemek esastı. O yüzden Orta Çağ felsefesine baktığımızda milattan sonra 2. yüzyılda şekillenmeye başlayan ve 17. yüzyıla kadar süren en uzun dönem olan bu Orta Çağ'da Hristiyan ve İslam diye iki felsefi dönem açığa çıktı. Milattan sonra 2. yüzyıldan başlayan Hristiyan felsefesi 15. yüzyıla kadar sürdü. Fakat İslam felsefesi daha çok 7. yüzyıllarda başlamaya, şekil almaya başladı. Biz İslam'da da konuların din, Hristiyanlıkta da konuların din olduğunu görürken Hristiyan felsefesi bize şunu gösterdi. Yani daha çok kilise babaları adı verdiği, felsefecilerin bile bazı konularda daha çok din adamı olarak seçildiği, felsefe yapanların sadece dini konularda felsefe yapmalarına, dinin izin vermediği konularda yapmalarına izin verilmediği, dini konularda yapmalarına izin verildiği bir ortam olmuştu. Hatta skolastik dönem dediğimiz bir dönem ortaya çıkmıştı. Hristiyan'da iki dönem ortaya çıkıyor, patristik ve skolastik. Skolastik dönem dediğimiz dönemde de artık okullaşma sürecine girilmiş, eğitim olarak artık bilgi verilmeye başlanmıştı dini konularda.
Biz tabii Orta Çağ'ın en temel vurgusunu, dini temele alma vurgusunu yaparken 15-17. yüzyılda karşılaştırmalarımızla birlikte aslında farkı göreceğiz. Yani 15-17'de nasıl başladı, nasıl şekillendi, neler etkili oldu veya 15-17. yüzyılda bizim karşımıza çıkan şeyler Orta Çağ bağlamında hani ondan uzaklaşmak mıydı? Biz bunu göreceğiz bu derste. 15-17. yüzyıl tabii ki 15. yüzyılda sona eren Orta Çağ ile birlikte ortaya çıkan Rönesans felsefesi olarak da bilinen Rönesans ve Reform hareketlerinin görüldüğü bir alan. Biz bu alanda tabii ki özellikleri çok önemli. Neler yaptık veya buraya nasıl geldik onlardan bahsetmek istiyorum. Orta Çağ'da İslam medeniyetleri Hristiyanlığın aksine daha çok böyle bilime önem veriyorlardı, akla önem veriyorlardı. Yine dinle ilgiliydi. Yine dini anlatmak, yaymak, aktarmak esastı ama yani bunun yanında bilimsel çalışmalar da yapıyorlardı. Hatta 12. yüzyılda İslam medeniyetlerinin olduğu toplumlarda çalışmalar, daha doğrusu çeviri faaliyetleri daha fazla olmaya başlayınca Antik Yunan'dan çevrilen eserler ya da bilimsel ifadede olan eserler bunlar çevrilmeye başlayınca gerçekten de işte Rönesans ve Reform'un da temelini atmaya başladı yavaş yavaş. Çünkü Rönesans ve Reform'da gördüğümüz şey şuydu: daha çok yeniden şekillenme, yeniden doğuş, bunları yapmak için de 12. yüzyılda yapılan çeviriler bize aslında temel oluşturdu. Bu çevirilerle birlikte Rönesans ve Reform hareketleri yani tabii başladı diyemeyiz ama bu çevirilerin katkısı çok büyüktü. Çünkü Platon'dan çeviriler, Aristoteles'ten çeviriler felsefi anlamdaki yeniden doğuşu canlandırmak için 15. yüzyılda ışık yaktı. Yani 12. yüzyılda başlayan çevirilerle biz felsefi anlamda 15-17'de yeniden doğuş görmeye başladık. Bilgi alanında hızlı ve köklü değişiklikler önemliydi bu dönemde. Çünkü yapıldı da yani. Çünkü Orta Çağ'ın o katı dogmatik düşüncesi, sadece kutsal olanlara, sadece otoriteye dayalı düşüncesini artık benimseme esas değildi. Rönesans'ta artık onlar geri plana atıldı. Rönesans'ta daha çok bilgi, bilim alanında nasıl hızlı hareket ederek o Orta Çağ'ın gerçekten kötü, buhranlı ya da ne bileyim daha az bilgi edindiğimiz dönemini atlatabiliriz. Nasıl toparlayabiliriz, nasıl ilerlemeye yönelik çalışmalar yapabiliriz? Bununla ilgilenen bir dönemde. O yüzden de çok hızlı ve köklü bir bilimsel çalışma yapıldı, bilgiye çok önem verildi. Bilgi alanları üzerinde yapılan çalışmalar bilimi çok şekillendirdi ki bu 15-17. yüzyılda en önemli felsefe, hani felsefe değil özür diliyorum, etkinlik bilimsel alanda oldu. Toplumsal alanda da, siyasi ve hukuk alanında da, ahlaki alanda da, bilimsel alanda da yenilikler görüldü, çeşitlilikler görüldü.
Ama tabii ki dediğim gibi bu dönemin en önemli etkileri, yani bu dönemin şekillenmesine yardımcı olan o İslam coğrafyasında yapılan çeviri faaliyetleriydi. Evet, biraz çeviri faaliyetlerinden bahsetmek istiyorum. 12. yüzyıla doğru İslam dininin geniş bir coğrafyada olduğunu ve bu yayılmayla birlikte yapılan çalışmaların da o yayılmayla yayıldığını görüyoruz. Daha doğrusu çeviri faaliyetlerinin, yapılan etkinliklerin İslam ne kadar yayılırsa kültürel anlamda yayılmayla onların da diğer medeniyetlere gidebileceğini görüyoruz. Hatta burada yapılan çeviri faaliyetleri Batı'yı etkilediği için zaten biz 15-17'de birazcık şekillenme görüyoruz. Yani 15-17'yi etkileme sebeplerinden birisi o çeviri faaliyetlerinin Batı'ya da ulaşmış olması. Bağdat, Tunus, Salerno, Sicilya gibi yerlerde bilim merkezleri oluşturuldu. Kütüphaneler açıldı. Astronomi, felsefe, bilim gibi alanlarda çeviri faaliyetleri yapıldı ve çalışmalar gerçekten önemli gelişmelere sebep oldu. 12. yüzyıldan itibaren Batı bizde bu çeviri faaliyetleriyle ilk İslami ilimleri, Antik Yunan medeniyetinin işte eski Platon, Aristoteles'in kitaplarını, Hint Mısır eserlerini Arapçadan kendi dillerine çevirmeye başladı. İşte bundan dolayı da biz dediğimiz gibi Rönesans'ın aslında gelebileceğini, şekillenebileceğini o yüzyıllarda biraz biraz hani hissedebildik. Burada Aristoteles'in Metafizik adlı kitabı, İbn Sina'nın El Kanun Fit Tıp adlı eseri, yine Astronomi Risalesi, Aristoteles'in şerhleri, yani Aristoteles'in kitapları üzerine yapılan çalışmalar, kitaplarının çevirisi, onun kitaplarına özgü yapmış olduğu İbn Rüşd'ün çalışmaları, Farabi'nin eserleri bu dönemde gerçekten bilim merkezlerinin kurulması, kütüphanelerin oluşturulması ve gerçekten bazı ekollerin çıkmış olması ve bu ekollerin benimsenmesi, sevilmesi, bu eserlerin okutulması gerçekten bu yüzyılda bizim çok işimize yarayacak. Evet. Tabii burada yine çeviri faaliyetlerinin nasıl yayıldığını bize gösteriyor. Almanya, Fransa'ya yayılarak 14. yüzyılda bütün Avrupa'yı etkisi altına alıyor. Alınca da aslında o kilisenin dogmatik bakış açısı kırılmaya başlanıyor. Kilise sadece kutsala inanan dini otoriteleri yok saymayan bir alan ve bu yüzden de ciddi anlamda kilisenin o yapısı, yani bu dogmatik bakış açısı kırılıyor. Yani bilime önem veriliyor. Çevirilerle artık insanlar biraz daha anlamaya başlıyor. Geride kaldıklarının farkına varmaya başlıyorlar. Akla önem vermeye başlıyorlar. Bu yüzden de 14. yüzyılda yani böyle biraz şekillenmeyi görüyoruz biz. Rönesans'ı gerçekten yaşayacağımız yüzyıllar oluyor. Bu etkinin oluşumuyla Anadolu coğrafyası, tabii ki İslam medeniyetleri ve Anadolu coğrafyası, Yunanca'dan çevrilen şeyler, Antik Yunan eserleri ve İşte bu çeviri eserlerinin Tebriz ve Trabzon üzerinden yayılma göstererek Tebriz ve Trabzon üzerinden kültürel etkileşimle Bizans'a kadar gitmesiyle Batı medeniyetleri, Antik Yunan eserlerini ve diğer medeniyetlere ait eserleri, bilimsel çalışmaları tanımış oluyor ve çevirilerle birlikte bunları fark ettiği için aslında bir akla güven başlıyor, bir farkındalık, bir hareketlilik başlıyor. O yüzden de biz bu çeviri faaliyetlerine çok önem veriyoruz. Rönesans'ın şekillenmesinde çok çok önemli. Evet, etkileşim, kültürel etkileşim çok önemli. Evet, 15-17. yüzyıl felsefesindeki önceki dönem felsefesine etkileri, hani çeviri faaliyetlerini konuşmuştuk. Çeviri faaliyetlerinden sonra 15-17. yüzyıl felsefesine bakalım. Eski felsefeler, antik Yunan felsefeleri nasıl etki gösteriyor? Şimdi öncelikle Rönesans felsefesi olarak bilinen 15-17. yüzyılda şekillenen Rönesans ve Reform Hareketi'nden bahsetmek istiyorum. Burada Batı ekseninde geliştiğini görüyoruz. Çünkü Batı ekseninde gelişmesinin en önemli sebebi Batı'nın farkındalığının olması, otoritelerin zayıflamaya başlaması, dogmatik bilgilerin yerini bilim alması, Batı'nın geride kaldığını fark etmesi, çevirili faaliyetleriyle bilime verdikleri önemi fark etmeleri. İşte tüm bunlar Batı'nın aslında birazcık ilerlemek istemesiyle ve Batı'nın felsefeyi yeniden ortaya çıkarmak veya yeniden canlandırmak istemesiyle şekillenmiş bir felsefe yüzyılı. Ondan dolayı biz Batı ekseninde gelişmiştir diyoruz. Tabii ki diğer alanlarda da var ama burada Batı ekseninde, yani Batılı filozofları daha fazla görüyoruz ve gerçekten de burada geçmiş yılların, yani Orta Çağ felsefesinin yaratmış olduğu o etkiyi kırmak esas. Yani burada istenilen şey, Batı ekseninde istenilen şey, Hristiyan dünyasında yaşanan o dogmatik görüşlerin, o körü körüne bağlı oluşun, otoriteye bağlı oluşun biraz daha kırılmak istenmesi. İstedikleri şey tam olarak bu. Biz Batı felsefesinde gelişmiştir demiştik. Burada Rönesans'ın meydana gelmesi, yani İtalya'da ilk ortaya çıkmasıyla yeniden doğuş gerçekleşiyor ve istedikleri yeniden doğuş da ciddi anlamda Antik Yunan'ın yeniden meydana getirilmesi. Antik Yunan'ı tekrar canlandırmak, tekrar ortaya çıkarmak istiyorlar. Rönesans'ın ortaya çıkışı ile ilgili birçok etkenden bahsedebiliriz. Bunlar coğrafi keşifler olabilir, ekonomik faaliyetler olabilir, farkındalık olabilir, dini otoritelerin yıkılması olabilir, Bizans'ın dağılması olabilir. Sonuçta 1453 İstanbul'un fethiyle böyle bir durum oluştu. Batı'nın farkındalığı, geri kalmışlığını fark etmesi olabilir. Yine siyasal hareketlenmeler olabilir. Yani birçok şey olabilir tabii ama en önemlileri 12. yüzyılda çeviri faaliyetleri felsefenin şekillenmesinde ve bilimsel çalışmaların şekillenmesinde önemli.
Bu dönem felsefe alanında öncelikle tabii ki bilimi görüyoruz ama felsefe diyorum, özür diliyorum, konu alanında tabii ki öncelikli olarak bilim görüyoruz. Etkinlik olarak bilim. Bilime çok fazla önem veriyorlar ama biz Rönesans tabloları adını verdiğimiz hani böyle bir durum var. Rönesans döneminde sanatın çok fazla fark edildiğini görüyoruz. Yani sanatta Rönesans'ın izleri çok fazla ve Rönesans'ta ilk değişiklikler neredeyse sanatsal çalışmalarda olmuş. Sanata çok önem veriliyor. Yine din konusunda, toplumsal hayat konusunda, kültür konusunda, hukuk konusunda, ekonomi konusunda birçok konuda biz farklılık görüyoruz ve gelişmişlik de görüyoruz. Hani gelişmişlik istiyorlar, bunu fark ediyoruz. Bunun için çabaları çok fazla. Rönesans bir yandan zihniyet dönüşümlerinin yaşandığı, bir yandan da toplumsal hayatın farklı yönetim dengelerinin kurulduğu bir dönem. Çünkü buradan söylemek istediği şey şu. Eskiden kiliseye bağlılık vardı. Otorite kiliseydi. Din dışı bir şey yapmak yasaktı. Bu Rönesans döneminde biraz dinden uzaklaşma var. Tabii ki de Rönesans'la ilgili yapılan çalışmalarla kilise baskıyı daha çok arttıracak. Ne yapıyorsunuz diyecek, kendinize gelin diyecek. Hani bu dönemin olmasını engellemek için baskıyı daha çok arttıracak. Bu dönemde kilisenin baskısını daha çok göreceğiz ama buna halk boyun eğmeyecek bu kez. Yönetimde değişiklik arayacaklar, ideal düzen arayacaklar. Bu yüzden hani hem akılda hem insana verilen önemde, hem sanatta hem toplumda hem de bilimsel çalışmalarda hem de yönetim dengelerinde çeşitli değişiklikler olacak. Bu değişimlere karşı başlarda tabii dediğim gibi kilise bunu hoş karşılamayacak. Tabii 18. yüzyıla doğru biz kilisenin etkisinin daha çok azaldığını görüyoruz. Rönesans'la birlikte dünyevileşme hareketinin de başladığını görüyoruz. Dünyevileşme hareketi bizim dinden uzaklaşıp din işlerinin farklı bir alanda, dünya işlerinin farklı bir alanda yürütüldüğü bir hareket. İşte biz bunu Rönesans'ta görmeye başlıyoruz. Hafif hafif 18. yüzyılda da bunu tamamen görmüş oluyoruz. Yani tamamen demek çok doğru değil ama görmüş oluyoruz, öyle söyleyeyim. Yine bu dönemde dediğim gibi yönetim dengeleri değiştiği için, yani insanlar farklı yönetim, ideal yönetim biçimleri aradıkları için idealin ne olduğunu sorguladıklarından dolayı ulus bilinci de bu dönemde karşımıza çıkmış oluyor, Orta Çağ'da görmediğimiz. Yine Orta Çağ'da milattan işte sonra 15. yüzyılda gerçekleşen şeyleri anlayabilmek için az önce de söyledim. Orta Çağ'da yaşanan etkinliklere bakmamız gerekiyor dedim. O yüzden zaten Orta Çağ'ı tekrar ettim. Orta Çağ'da görülen şeyler bu dönemde görünmüyor diyemeyiz ama görünmemesi için bir çaba var. Yani o dogmatik görüşün benimsenmemesi için, engellerin kaldırılması için büyük bir çaba var. O yüzden de Orta Çağ'da böyle bir durum söz konusuyken Rönesans ona bakılarak daha bilime ve akla önem veren bir dönem bize gösteriyor. Evet.
Türk felsefe tarihini etkileyen Platon ve Aristoteles'in etkisi biz 15-17. yüzyılda görüyoruz. Çünkü 15-17. yüzyılda İslam felsefesinden getirdiğimiz o çeviri faaliyetleriyle bizi etkileyen en önemli filozoflardan oluyor. Ve Platon ve Aristoteles'in üzerine bir yoğunlaşma var. Antik Yunan eserlerinin çevirilerinden kaynaklı. Tabii ki bu bize Antik Yunan'ın insana, evrene, kendine dönük yapısından dolayı insan aklını merkeze almayı gösteriyor. Evet, dersimiz bugünlük bu kadar. Bundan sonraki dersimizde devam edeceğiz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.